Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Yeni bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle e, aklınızdaki kişinin güncel enerjileriyle bir başlayalım istiyorum. Bakalım e, güncel enerjilerinde, düşüncelerinde, duygularında neler hakimmiş. Her zaman olduğu gibi zamansız zamanın yehniyimdir. Benim kanalımdaki videolarıma ne zaman denk gelirseniz beni o zaman dinleyebilirsiniz. Bunların hepsi kolektif açılımlardır. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayanı evrene geri gönderiyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Biliyorsunuz kahve ve çay bakımında kampanyamız var. Yarın akşam sondur. Sadece ses kaydıyla bakım yapılıyor. WhatsApp'tan asistanımdan randevu oluşturabiliyorsunuz. Çok yoğunluğumuz var. E, dekont ilettikten yaklaşık dört beş saat sonra sıra size gelebiliyor. E, bunu bilerek lütfen bizlere ulaşın canlarım. Evet, videomuza denk geldiyseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Kanalımıza abone olun veya olmayın hiç fark etmiyor. Benim açılımlarımdan yararlanabilirsiniz. Abone olanlardan ama Allah bin kere razı olsun. Çünkü e, ben hem kendi adıma hem de e, sizler abone olarak, beğeni atarak, videolarımızı e, yorum yaparak daha doğrusu birçok ruha ulaşmamıza vesile oluyorsunuz. Ve sizinle aynı süreçten geçen ruhtaşlarımıza inanın e, benim kadar belki benden fazla bile emeğiniz dokunuyor. Hepinize ben onların adına da kendi adıma da çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah bin kere razı olsun. Ne muradınız varsa sizlere nasip eylesin. Haydi bakalım. Ben vakit kaybetmeden kartlarımı karıştırmaya başlıyorum ve aklımdaki kişinin öncelikle güncel enerjilerini almak istiyorum. Bir bakalım. Beni dinleyen kişinin aklındaki kişi şu anda hangi enerjilerdesin, bize bir söyler misin? Tamamlanma dedi. Hmm. Kurtarma, geri kazanma, arayış, araştırma. Şöyle mi alsak daha iyi görün. Evet. Yaratılış, oluşturma ve hile. Devam edelim bakalım.
Güneşin ruhu tamamlanmanın altına geldi. Peki. Sonbaharın ruhu, çölün ruhu, fare metaforu, kurbağa metaforu. Evet. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişi hangi enerjilerde diye baktığımız zaman bir kere merkezde arayış, araştırma ve çölün ruhu kartlarımızı verdi. Bu da demektir ki şu anda ana gündemi e, arzu ettiğine kavuşamamaktan gelen üzüntü, özlem ve hasret. Leyla'ya kavuşmak isterken özüne rastlamak, Mevla'ya varmak. Ve çölün ruhu sana tekamülü öğretiyor diyor. Demek ki bu insan artık arzu ettiğine kavuşamamaktan gelen üzün, üzüntü ve özlem içerisindeyken arayış araştırma yoluna girmiş. Nasıl kavuşabiliriz? Nasıl kendimi bu üzüntülü ve sıkıntılı süreçten uzaklaştırabilirim? Çünkü hasretin, özlemin dört bir yanımı sardı. Kendimi çölde kalmış gibi hissediyorum. Bu yüzden bir arayış ve araştırma süreci içerisine girdim. Seni nasıl tekrar kazanabilirim? Zaten yanında da dediğimiz gibi kurtarma ve geri kazanma kartıyla bu insan, bakın burada diyor ki tekrar bize hüzün bana eşlik ediyor. Sanki dallarımdan kopan yaprak misali dökülüyorum. Sonbahar ruhuyla. O yüzden kurtarıp geri kazanmalıyım dediği. Bu da demektir ki acıyı iliklerine kadar yaşadığı bir süreçten geçiyor. Ee, özlem, hasret, tutku, üzüntü, hüzün hepsi üzerinde hakim ve bunu e, ortadan kaldırmak için bir şeyleri kurtarıp geri kazanmak, bununla ilgili de ciddi anlamda bir araştırma yapmak istediği bir gündemi söz konusu. Ee, evet, belki bu zamana kadar diyor sana karşı hile yaptım. Bir hilekarlıkla, bir netlik olmayan durumla sana ka- karşı geldim. E, ama ben artık ruhsal uyanışımı tamamladım. Rahmani yönlerimin açığa çıkması e, süreci içerisine girdim dediği ve yaptığı hilekarlıkların biraz da şeytani yönleriyle alakalı olduğunu ve e, bu durumu ortadan kaldırmak istediğini bize söyledi. Evet, bazılarınızın arasında fareler ne yazık ki girmiş olarak da gözüküyor. Arada farelerin olduğu, arada e, üçüncü kişilerin olduğu bir süreç de var. E, bu insan kendi de öyle bir karanlığa gör, girmiş ki, hakikatten mahrum kalmış ki bu üçüncü kişiyi hayatına dahil ederek Aslında diyor benim birazcık gözümün doymamasıyla alakalı. Karanlıktan aydınlığa çıkamadığım ve hakikaten mağrur olduğum bir süreçten geçiyordum ama artık kendimden yeni bir yaratılış, yeni bir oluşum süreci içerisine girmem gerekiyor dediği. Çünkü hem bu üçüncü kişinin bu insanın e, hayatında karanlığı e, ve kendisini hakikatten uzak tutabilecek sürece kadar ittiğini fark ettiği için kendini hem bundan geri çekmek, hem bu insanı bırakmak, hem de kendinle ilgili yeni bir yaratılış ve oluşturma süreci içerisinden girmek istediğini söylüyor. Çünkü niyeti sizle beraber tamamlanmak, sizle beraber o dengeyi kurmak ve diyor ki güneş bu durumu aydınlatıyor. Belirsizlikler netleşiyor. E artık yöneten olarak direksiyonun başına geçmem gerekiyor. Neşe ve mutluluk kapımda. Artık o sıcaklık, o huzur, o güneş bizim için tekrar doğacak. Ben bunun için elimden geleni yapacağım. Ben çünkü senden tamamlanmak istiyorum. Ee, senin yokluğunda çektiğim üzüntü, özlem, hasret bir yere kadar bununla ilgili araştırmalar yapıyorum dediği bir süreçten geçtiğini de bize söylüyor. Ve üçüncü kişi olanlar, e, aranızda üçüncü kişilerin dahil olduğu insanlar aradan çıkıyor ve bu insan artık karanlığın ardından doğan güneşi e, hayatına çekmek istiyor. Çünkü bu insanla e, karanlıktan aydınlığa çıkamıyordu. Bu insanı hayatından uzaklaştırarak kendine yeni bir yaratılış, bir oluşturma süreci içerisine aldı ve sizinle ilgili gündemlerine geri kazanmak için, size e, sizden tamamlanmak için ciddi bir arayış ve bu konuda bir araştırma yaptığı süreçten geçtiğini enerjisel olarak bizlere söylüyor canlarım. Peki. Beni dinleyen kişinin aklındaki kişi şu anda düşüncelerinde neler hakim? Şöyle mi yapsak daha rahat görün. Evet. Değnek sekizlisi, ölüm, değnek dokuzlusu, kılıç kraliçesi, asılan adam.
Şimdi bu da demektir ki şurada bir merkez kartımızda, daha doğrusu değnek dokuzlusunu verdi bize. Demek ki bu insan kendine büyük bir koruma altına aldı. Kendini her şeyden, herkesten koruma altına aldı. Ee, sizinle özellikle arasına ciddi duvarlar ördüğü bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. Ee, şu anda yorgun olduğu, hareket etmekte sıkıntı ve zorluk çektiği bir gündemin içerisine girdiğini bizlere çok net bir şekilde anlatıyor. Bununla ilgili ama bir çözüm arayışı içerisindeyim. Evet, kendimi geri planda tutuyorum. Kendimi e, geriye aldım. Hatta bakın asılan adam ile gerçekten size karşı çok soğuk ve tepkisiz bir süreçten geçtiğini de bizlere söylüyor. Tamam, kabul ediyorum, bu süreçlerden geçiyorum. Bunları yapıyorum sana karşı ama bunlarla ilgili de aslında bir çözüm arayışı içerisindeyim. Bir çözüm aramaya çalışıyorum. E, kafesin içerisine koyduğum duygularımı, hislerimi artık eyleme dökmek istiyorum. Çünkü öyle bir süreçten geçiyorum ki rüyalarımda bile seni gördüğüm bir gündemim üzerimde hakim. Seni gerçekten seviyorum. Bunu belki sana anlatamıyorum, belki sana gösteremiyorum, ee, belki sana sadakatimi yansıtamıyorum ama e, gerçekten seni hala çok seviyorum. Sadece benim hatam ve kusurum, eksik kaldığım yanım, e, seni çok seviyor olmam, seni kaybetmekten korkuyor olmam ve insanların sözlerini ve yorumlarını kafama çok takıyorum dediği bir süreçten geçtiğini de bizlere söylüyor. Yani aslında sana gelmeyi çok düşünüyorum ama e, bir o kadar seni kaybetmekten de korkuyorum dediği gündemi söz konusu. E, bunu telafi etmek için sana sadakatimi, sana sadıklığımı göstermek de istiyorum ama insanların bu sözleri, yorumları yok mu kafama taktığım? Bunları kafama taktığımda kendimi otomatikman askıya alıyorum. Bekleme ve durağan enerjileri, bir şeyleri karşıdan gözetleme süreci içerisine giriyorum dediği bir düşünce gündeminde hakim olduğunu bizlere söylüyor. Ee, bakın sana gelmeyi çok düşündüm dediği, hatta bu konuyla ilgili sizlere iletişim kurmak istediği, iletişime geçmek istediği bir gündemi de çok net üzerinde hakim. Ee, özellikle e, bazılarınızın iletişimde olmuş olabilir, haberleşmeye, bir mesaj göndermeye, bir arama sürecine de girmiş olabilir. Veya bazılarınız da niyeti, düşünceleri şu anda bu yönde olduğunu, gelmeyi çok düşünsem de nasıl olacak ki diye düşündüğü ama bir o kadar da sizden iletişime geçmek, haberleşmek istediği bir gündemden geçtiğini bizlere söylüyor. Çünkü Rüyalarımda seni gördüğüm bir süreçten geçiyorum diyor. Evet, bir şeyleri yeniden oldurabilir miyiz? Yeniden var edebilir miyiz? Bununla ilgili çok kafa yoruyorum. Eskiye dönebilir miyiz? Eskisi gibi yeniden birbirimize ait hissedebilir miyiz? Birbirimizden bir olabilir miyiz? Bunu çok düşündüğüm bir süreçten geçiyorum. Ve bakın bu konuyla ilgili aslında size ivedi bir şekilde, acil bir şekilde e, hani deriz ya haber kuşun ağzında geldim gelecek. Keza öyle bir haber ile karşınıza gelmeye düşündüğünü bizlere söylüyor. E, çünkü ne kadar aslında gelmekten korksa da, yani size gelmek istese de sürekli e, kendini kapatan, askıya alan, e, size sadakatini ispatlamakta zorluk çeken bir yapıda olduğunu söylediği için hmm, geri planda duruyor. Ama bir yanında gerçekten artık o haberi uçurmalıyım, o haberi göstermeliyim, e, iletmeliyim, ona bir şeyleri göstermeliyim, sunmalıyım dediği bir süreçten geçtiğini de bizlere söylüyor canlarım. Ve bu insan aslında sadece bunlarla da kalmayıp ilişkiyi resmiyete taşımak, ilişkiyi güzel bir boyuta taşımak, size belki bir evlilik teklifiyle, size belki güzel bir teklif ile gelmek istediği bir gündemi de var ama diyor ki sen ya beni istemezsen ya beni kestirip atarsan, bakın kılıç kraliçesi, bana o kılıcını ya kaldırırsan dediği bir sürecin olduğuna inanıyorum dediği bir süreci var burada. Bu yüzden seni daha da kaybetmekten korkuyorum. Yaptığım yanlışlarım, hatalarım, eksiklerim, fazlalarım var. Özellikle şu insanların sözlerine kanıp da seni bıraktım ya, beni en çok da üzen konu bu. Şu anda ne yapacağımı inan ki bilmediğim bir süreçten geçiyorum. Bir yanım önce sadakatini ispatla diyor. Al eline yüzüğü, çık karşısına konuş. Bir yanımda haber göndermek istiyor ama sana gelmeyi de çok düşünüyor ama seni daha da kaybedersem veya sen bana ağır sözler, bana keskin bir duruş ile gelirsen nasıl davranmam gerektiğini bilmediğim için kendimi geri planda tutuyorum dediği bir düşüncede üzerinde ım, hakim olduğunu bizlere söylüyor. Peki canlarım, bunlar aklınızdaki kişinin düşünceleriydi. Peki beni dinleyen kişinin aklındaki kişi duygularında neler hakim? Kupa Prensi. Oo, kupa ikilisi. Buluşmak, görüşmek, duygularımızı karşılıklı sunmak. Değnek Şövalyesi.
Para dörtlüsü ama bir yanımda sunmamam gerektiğini söylüyor diyor. Değnek kraliçesi. Şimdi canlarım, burada kararsız olan bir aklımızdaki kişi karşımızda hakim. Ee, bir kere diyor ki bize e, merkez kartımız değnek şövalyesidir. İmkan, fırsat kolluyorum sana koştura koştura gelebilmek, sana adım atabilmek. Ee, sana karşı içimde çok birikmiş özlem, tutku, hasret var. Bunu sana sunabilmek istiyorum dediği bir süreçten geçtiğini bizlere çok net bir şekilde söylüyor. Ee, ve bir yana, bakın bir yana buluşup görüşmek, yüz yüze gelmek ve bu görüşmede içinizde bulundurduğunuz sevgileri her iki tarafında ortaya dökme istediği bir süreçten geçirmek istese de bir yanında hayır, içinde bulunan sevgiyi ortaya çıkartma dediği bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. Bakın burada bir tekrar köpek kartıyla aslında sadakati simgelediği. Sadece aslında bu tutarsızlıkları yüzünden belki sizin güveninizi gerçekten kaybettiğine inandığı, e, sizi gerçekten yokluğunuz, yokluğunuzda e, kendiyle baş başa kaldığında şunun farkına varan bir kişi var karşımızda. E, ben ona bu gelgitlerim yüzünden çok hata yaptım, çok yanlış yaptım. Bir şekilde onu kaybettim. Zaten araya üçüncü kişileri aldım. Araya üçüncü de kişileri de soktum. Evet, bunları hayatımda sonlandırdım ya da sonlandırmak üzereyim. Ama artık e, bir şekilde de onun güvenini nasıl tekrar kazanabilirim? Ona e, iki konu verdi burada canlarım. İki kere kulağınızda belki e, bu insandan sıkıntılı haberler, sıkıntılı süreçler, iletişimde bir kopukluk veya bu insanın size dediği gibi burada sadakatinizi kıracak, sadakatinizi yıkacak iki tane haberiyle yüz yüze karşı karşıya gelmiş olabilirsiniz. Bu haberler e, biri on iki, biri on yedili zaman dilimi içerisinde size gelmiş olabilir. Bu insan e, bunun çok net farkında olduğunu bizlere söylüyor. E, aslında diyor ki e, hiçbir şey düşünemediğim, yolumu kaybettiğim bir süreçten geçiyorum. Ama şu an kalben şunun farkındayım ki hem sen benim ruh eşimsin, ruh ikizimsin, aramızda güzel bir bağlantı var ve ben senden yüz yüze gelip buluşmak, görüşmek istediğim bir süreçten geçiyorum. Çünkü saf sevgiyi bir tek sende buldum.
dediği bir süreçte olduğunu bizlere söylüyor. Ama bazılarınızın aklındaki kişi evli olabilir. Bu üçüncü kişi bazılarınız da evli olabilir. Bunlarla ilgili de, bununla ilgili de daha doğrusu adliye, mahkeme gündemlerinin üzerinde hakim olduğu, e, belki boşanma sürecine girdiği, belki mahkemeye verdiği, mahkeme açmaya düşündüğü bir süreçten geçtiğini de bizlere söylüyor. Aslında bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım bu ve bu bende hiçbir zaman değişmeyecek dediği. Ne kadar büyük adımlar ile gelmek istese de duygularını eline alıp size karşı daha ufak ve daha küçük adımlar ile gelmeye başladığı, gelmeyi düşündüğü bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. Ve bu insan dediğimiz gibi aslında şu aralar diyor ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum. Bir şeyleri telafi de edeceğim. Bakın. Bir şeyleri telafi de edeceğim. Senin gönlünü bir şekilde de alacağım. Bir şeyleri yoluna da sokacağım. Ee, dediği bir süreçte ama senden tek rica ettiğim konu beni kendinden uzaklaştırma. Bana soğuk gelme. Ben karşına geldiğim zaman bana yaptığım hataları yüzüme vurma. Evet, belki boşanma mahkemem var. Belki üçüncü kişi vardı aramızda. Bununla ilgili bir bitişi imzaladım. Ya geçmişi konuşma. Özellikle şu iki kötü haberle ilgili senin kulağına gelen, benden veya işte duyduğun duymadığın, benden duyduğun veya duymadığın bu haberleri de çok kafana takma. Olan oldu, yaşanan yaşandı. Ben artık içimdeki tutkuyu, özlemi, sevgiyi elime alarak, senden yüz yüze gelerek ve saf sevgiyi bir tek sende bulduğumu sana söyleyerek senden bir yola çıkmak istiyorum. Bu yolda beni yalnız bırakma. Bu yolda benim sadakatimi görmen için bana şans ver. Bana güven de demiyorum. Bana şans ver. Bırak içimde sana karşı bastırdığım sevgiyi, tutkuyu e, sana sunabileyim. İnan ki şu anda hiçbir şey düşünemiyorum. Yolumu kaybettim. Bana ne olursun bir şans ver ve ben üçüncü kişileri aramızdan çıkartıp mutluluğumuz için elimden geleni yapayım dediği bir sürecin içerisinde. Ve artık ne yapıyorsam ikimiz için yapmalıyım dedi. Sen zaten tuttuğunu koparan, bakın ateş kraliçesi, değnek kraliçesi. Sen zaten dokunduğun her yere yakan, yıkan, e, o güce, o kudrete sahip bir insansın. Bense bir şeyleri telafi etmek istiyorum dedi. E, ve bakın dokuz rakamıyla, ayın dokuzu zaten. Belki birçoğunuzun bugün zamansız zamana niyetliyim. Sizler tabii ki biz dokuz Ekim'de çektik videomuzu ama sizler e, tabii ki Doğru zamanı, yani ayın dokuzlu zamanlarını baz alabilirsiniz denk geldiğinizde videomuza. Birçoğunuzun dokuzlu zamanlarda veya saat dokuz sularında bu insandan bir telafi, bir özür mahiyetinde e, bir çiçeğini, bir hediyesini alıp e, bir not olarak ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum, bize fırsat var demesine, belki saf sevgiyi bir tek sende buldum, ben artık hayatımdaki herkes, özellikle bu üçüncü durumları da çıkarıyorum dediği bir sürecinin olduğunu bizlere kalben böyle bir gündemde olduğunu söylüyor. Peki son olarak beni dinleyen sizler, aklınızdaki kişi karşınızda olsaydı siz onlara ne söylemek ister misiniz? Beni sev, beni hala sevdiğini hissediyorum. Ama şu an bir ilişkiye hazır değilim. Evet, şimdi küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmıştım. Belki beni dinleyen sizler de bu kişiye karşı küçük yalanlar söylediniz. Ha, bu yalan belki şey olabilir. Şu an bir ilişkiye hazır değilim. Oysa ki bu insanın gelmesini birçoğunuz bekliyorken belki bu insana karşı böyle bir haberle veya bu şekilde karşısına çıkabilirsiniz. Bu yalanı söylemeyin der kartlarımız bir nevi de. Aslında yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum ve beni hala sevdiğini hissediyorum diyeceğiniz bir gündeminizde varmış olarak gözüküyor canlarım. Evet canlar, güzel bir açılım oldu. Aldık, kabul ettik. Bütünün hayrına olsun diyelim. Bizlerden özel tarot, e, çay veya kahve falı bakımı almak isteyen gönül dostlarımız WhatsApp üzerinden asistanımızla randevu oluşturabilirsiniz. Kanalımıza abone olan, emeğimize saygı gösteren bütün herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.